Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size çok ilginç bir sorudan bahsedeceğim. Acaba her gün masanıza koyduğunuz sebzeler ilerideki sağlığınızı sessizce etkiliyor olabilir mi? Hepimiz sebzelerin sağlıklı olduğunu düşünerek büyüdük, değil mi? Ama işin aslı şu: gerontoloji ve beslenme alanında yapılan son araştırmalar bazı sebzelerin sandığımız kadar masum olmadığını söylüyor. Özellikle altmış beş yaş üstü için bu konu hayati önem taşıyor. Neden mi? Çünkü yaş ilerledikçe eklemler sertleşiyor, kaslar zayıflıyor, hatta düşmeler ciddi bir tehlike haline geliyor. Üstelik araştırmalara göre her gün yaptığınız birkaç sebze seçimi bu riskleri artırabilir ya da azaltabilir. Şaşırtıcı, değil mi? Bu videoda hangi sebzelerin yaşlılıkta bacak gücünüzü, zihinsel berraklığınızı ve genel yaşam kalitenizi desteklediğini öğreneceksiniz. Ama dahası var. Bazı sebzeler ise farkında olmadan eklemlerinizi iltihaplandırabilir, kan dolaşımınızı zorlayabilir ve hatta beyninizin denge yeteneğini bile riske atabilir. Merak etmeyin, videonun sonunda hem koruyucu sebzeleri hem de uzak durmanız gerekenleri net bir şekilde bileceksiniz. O yüzden sonuna kadar bizimle kalın. Eğer buraya yeni geldiyseniz en güncel ve kişiselleştirilmiş sağlık ipuçlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izlerken içeriği faydalı bulursanız yorumlara bir bir bırakın. Eğer bir şey eksikse ya da daha fazlasını istiyorsanız sıfır yazarak bana geri bildirim yapın. Bu sizin için daha iyi içerikler üretmeme yardımcı olacak. Hazırsanız başlayalım. Yaşlılıkta süper güç veren üç sebzeyi keşfetmeye hazır mısınız? Yaş ilerledikçe vücudumuzun ihtiyaçları değişiyor. Kemikler, kaslar ve beyin gençken fark etmediğimiz şekilde desteğe ihtiyaç duyuyor. İşte bu noktada bazı sebzeler adeta birer süper kahraman gibi devreye giriyor. İlk üçlümüzle tanışın. Brokoli. Yaşlanmanın gizli düşmanı brokoli çoğumuzun tabağında sıkça yer alan bir sebze. Ama gerçek gücünü biliyor muyuz? altmış beş yaş üstü için brokoli sadece bir garnitür değil, adeta bir sağlık kalkanı. İçindeki sülforafan adlı bileşik yaşlanmanın en büyük gizli düşmanlarından biri olan kronik iltihapla savaşıyor. Peki bu neden önemli? Çünkü iltihap sessizce eklemlerinizi yıpratır, kan damarlarınıza zarar verir ve hatta beyin hücrelerinizi yaşlandırır. Sülforafansa vücudun doğal detoks sistemini harekete geçiriyor, zararlı maddeleri temizliyor ve iltihabı azaltıyor. Brokoli hakkında bilmediğiniz bir şey var. K vitamini ve kalsiyumla dolu. Bu ikili kemiklerinizi güçlendirip kırık riskini azaltıyor. Üstelik antioksidanları sayesinde damarlarınız esnek kalıyor, bacaklarınıza daha iyi kan gidiyor. Bu da ne demek? Daha az kramp, daha sağlam adımlar ve soğuk havalarda bile sıcacık ayaklar. Brokoliyi haşlamak yerine buharda pişirin, bir damla limon suyu ekleyin Ve besin değerini koruyun. Bu basit alışkanlık yaşlılıkta özgüvenle hareket etmenizi sağlayabilir. Ispanak, zihin ve kasların sessiz koruyucusu. Ispanak deyince aklınıza Temel Reis gelse de bu yeşil yapraklı mucize altmış beş yaş üstü için çok daha fazlasını sunuyor. Ispanağın süper gücü nitratlarda yatıyor. Nitratlar kan damarlarını genişletip dolaşımı hızlandırıyor. Elleri, ayakları soğuk olanlar veya merdiven çıkarken yorulanlar için bu bir oyun değiştirici. Daha iyi dolaşım kaslarınıza oksijen taşır, dayanıklılığı artırır ve beyninizi keskin tutar. Ispanak aynı zamanda lutein ve folatla dolu. Lutein hafızayı güçlendiriyor ve göz sağlığını koruyor. İlaç kutularını okumaktan torunlarla oyun oynamaya kadar her şey için net bir görüş şart. Folat ise zihinsel bulanıklığı önlüyor. Biraz zeytinyağıyla soteleyin ya da çorbanıza ekleyin. Hem lezzetli hem de güçlü bir müttefik kazanın. Havuç, denge ve görmenin kahramanı. Çocukluğumuzdan beri gözlere iyi gelir diye bilinir. Ama faydaları bununla bitmiyor. Beta karotenle dolu olan havuç, vücudunuzda A vitaminine dönüşerek görüşünüzü keskin tutuyor. Yaşlılıkta düşme riskini azaltmak için net görmek çok önemli. Bir basamağı kaçırmak ya da eşyaları bulanık görmek istemezsiniz, değil mi? Havuç sinir sisteminizi destekliyor ve beyin bacak koordinasyonunu güçlendiriyor. Yani daha sağlam adımlar atıyorsunuz. Lif içeriğiyle de kan şekerinizi dengeliyor. Böylece ani enerji düşüşleri yaşamıyorsunuz. Çiğ olarak atıştırın ya da hafif buharda pişirin. Her iki şekilde de günlük canlılığınızı artırıyor. Kaçınmanız gereken üç sebze. Şimdi işin diğer yüzüne geçelim. Bazı sebzeler sağlıklı gibi görünse de yaşlılıkta sessiz birer tehlike olabilir. İşte uzak durmanız gereken üçlü. Patlıcan eklem dostu değil. Patlıcanın o mor rengi ve lezzeti harika ama içinde solanin denen bir bileşik var. Bu hassas kişilerde iltihabı artırabilir. Eğer eklemlerinizde ağrı ya da sertlik varsa patlıcan bunu kötüleştirebilir. Zamanla hareket kabiliyetiniz azalabilir. Hatta basit işler bile zor gelebilir. Pişirmek solanini biraz azaltır ama riski tamamen yok etmez. Patlıcanı bir süre diyetinizden çıkarın ve farkı hissedin. Yeşil biber, iltihap tetikleyicisi. Yeşil biberler masum görünüyor ama patlıcangiller ailesinden oldukları için lektin içeriyorlar. Lektinler bağırsak sağlığını bozabilir, besin emilimini zorlaştırabilir ve iltihaba yol açabilir. Bu da bacaklarda sertlik, hatta denge sorunlarına neden olabilir. Kırmızı biberler daha olgun ve antioksidan açısından zengin. Yeşilden vazgeçip kırmızıya geçmek daha akıllıca. Beyaz patatesler kan Düşmanı dikkat. Patates kızartması ya da püresi çok cazip ama beyaz patateslerin yüksek glisemik indeksi var. Bu kan şekerinde ani yükseliş ve düşüşler demek. Zamanla bu damarlarınıza ve sinirlerinize zarar verir, bacak gücünüzü zayıflatır. Tatlı patates ya da karnabahar gibi alternatifler deneyin. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Küçük değişiklik büyük fark yaratır. Her gün yaptığınız sebze seçimleri yaşlılıkta nasıl hissedeceğinizi belirler. Brokoli, ıspanak ve havuç gibi sebzeler sizi korurken patlıcan, yeşil biber ve beyaz patates gibi seçenekler risk yaratabilir. Vücudunuzu bir araba gibi düşünün. Gençken her yakıtla idare eder ama yaş ilerledikçe en iyisine ihtiyacı var. Denemeye ne dersiniz? Bu hafta brokoliyi sofranıza ekleyin, patlıcanı bir kenara bırakın ve farkı gözlemleyin. Bacaklarınızda, zihninizde ya da enerjinizde ne değişiyor? Yorumlarda paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Peki sizce hangisi sofranızda daha çok yer alıyor? Hadi yorumlara yazın. En sevdiğiniz sebze hangisi ve neden? Mesela brokoli favorim çünkü enerjim artıyor gibi bir şeyler paylaşabilirsiniz. Bu arada bu bilgiler işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. O küçük kalp bana daha çok içerik üretme motivasyonu veriyor. Sizin fikirlerinizle bu yolculuğu birlikte şekillendirelim. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum.